Ve bugün konut ve otomotiv konuşacağız. İnanlardan, İnanlar Holding İnşaat Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Serdar İnan bizimle. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeliha Hanım, merhaba.
Merhabalar. Ee, şimdi tabii seçim öncesinde seçime kırk beş gün kadar az bir süre kaldı. Bir, bir ay, bir buçuk ay kadar bir süre var. Ee, tabii biz merak ediyoruz. Ee, bir önceki seçim öncesi bir durulmuştu e, konut. Ee, sonra tekrar çok ciddi canlanma yaşadı. Şimdi e, değerlendirirsek, şimdi ilk üç ay için konuşuyorum. Konut satışları, konut fiyatları e, ve tabii ki dolardaki ivmenin getirdikleri e, sektör açısından ne ifade ediyor bize?
Konut piyasası da otomotiv piyasası da bu sene hareketli, enteresan bir durum. Yani Türkiye zaten geçen senenin son çeyreğinde harekete geçmişti. Otomotivde biraz daha hareket başlamıştı. Önce otomotiv hareketlenir, sonra inşaat hareketlenir. Peki, kriz başladığı zaman da, herhangi bir daralma başladığı zaman da önce inşaat daralmaya başlar.
Evet.
Ondan sonra otomotiv daralmaya başlar. Geçen seneden bu seneye yüzde yirmi beş gibi e, fiyatlar yükseldi. Bizim satışlarımız yüzde kırk gibi geçen sene göre arttı. Anadolu'da biraz işler durgun. İstanbul'da çok değişik pazarlar olduğu için bilhassa yabancı pazarları, Orta Doğu pazarı. Hani İstanbul çok argümanı var iş yapacak. Onun için İstanbul'da çok bir daralma yok.
Hı hı.
Bazı bölgelerde mesela hani İstanbul'un diyelim ki çok fazla inşaat yapılan bazı bölgelerinde üç bin tane konuta ihtiyaç var. Ama arkadaşlar sağ olsunlar on bin tane on beş bin tane konut yapıyorlar.
Hmm.
O gibi bölgelerde biraz sıkıntı olabilir. Ama onun dışında doğru lokasyonda iş yapıyorsanız, projeniz iyiyse, fiyatınız iyiyse satış yapmamak için bir sebep yok.
Peki dolardaki bu artış, daha doğrusu dolardaki bu hızlı volatil hareketler, yani iki altmış beşte iki yetmiş iki oldu, tekrar iki altmış sekize düştü. Bu etkili oluyor ihracatçı açısından ama konut açısından ne diyebiliriz? Şimdi maliyetli açısından çok bir şey olduğunu zannetmiyorum. Lüks tüketimde biraz ihraç, ithal ediyoruz ama yerlide çok fazla bir fiyat farkı olur mu emin değilim tabii, siz daha iyi bilirsiniz.
Sel Zeliha Hanım, yabancıya satış çok iyi oluyor. Nasıl dolar arttığı zaman ihracat arttığı gibi yabancıya satış da artıyor. Biz yaklaşık satışlarımızın yüzde kırkını, hatta bu sene yüzde elli gibi gidiyoruz, yabancıya satıyoruz. Bu Türkiye için çok ciddi bir kaynak. Türkiye'nin petrolü yok, Türkiye'nin ilk beş yüze giren markası yok. Türkiye'nin gelişmesi için işte on bin dolarlara, kişi başı dolarlara geldik. Biraz orada tıkandık, dikkat ediyorsanız. Şimdi oradan otuz bine gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Bunun için mutlaka gayrimenkul hareketlendirmek gerekiyor. Maalesef Türkiye'nin durumu bu. Yani Türkiye'de ciddi anlamda bir sanayi gelişemedi. İşte tekstil sanayi dünyada bir markası yok. Otomotiv sanayi hala doğru dürüst motor yaptığımız yok. Yani işte yurt dışından getirdiğimiz parçaları Türkiye'de monte ediyoruz. Hala bir montaj sanayi. Otomotivde bir marka üretemedik. Elimizde ciddi argüman olarak işte bir turizm vardı. Turizmi bir yere kadar getirdik. Şimdi de bir de gayrimenkul var. Gayrimenkulde çok ciddi bir pazar var. Dünyada bir trilyon dolarlık bir pazar var.
Daha çok bebeğiz değil mi gayrimenkul satışlarında yabancı?
Tabii ki. Burada bir trilyon dolarlık pazarda yaklaşık dört beş milyar dolarlık bizim satışımız var. Türkiye'ninki çok düşük. Aynı şekilde dünyada bir trilyon dolarlık turizm pazarı var. Dünyadaki bir trilyon dolarlık turizm pazarında Türkiye'nin aldığı yer kırk milyar dolar. Ama geliyorsun gayrimenkulde dört beşlerde hala talim ediyoruz.
O zaman otuz kırk milyarlara mı çıkmalı aslında gayrimenkul?
Türkiye'nin yeri aslında kırkın da üstü. Yani İstanbul çok önemli bir yer. Bu üçüncü havalimanı, üçüncü köprü, Türkiye'de İstanbul'da yapılacak bu yeni projelerin ciddi atağı, Orta Doğu'nun gidip de Batı'da çok para kaybetmiş olması, Batı'da çok fazla likidite olması, Batı'daki bu likidite de kendine yer arıyor. Dünyada bu çok fazla likidite, yaklaşık on trilyon dolar belki de e, likidite fazlası var dünyada. Bu paranın gidebileceği yer tek gayrimenkul emlak. Ve İstanbul'da ciddi bir pazar, her yere yakın. İşte biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın ataklarını görüyoruz.
Hı hı.
Artık kar rekorları kırıyor. O anlamda İstanbul zaten çok dünyaya açık bir yer. E, Türk dizileri bütün etrafımızda büyük paralar yapıyor. Bizim Orta Doğu'dan e, müşterilerimiz geliyor. Orta Doğu'dan gelen müşteriler işte şeyleri geziyorlar. Bu Türk dizilerinin olduğu yerleri geziyorlar.
Hmm.
Önünde kuyruklar <laughs> kuyruk tabii fotoğraf çektiriyorlar.
Fotoğraf çekiyorlar. Hı hı.
E görüyorsunuz İstanbul'da yüz elli tane alışveriş merkezi var. Hep yabancılar doldurmuş durumda.
Öyle.
Yani bir hareket sağlıyor bu. Yani seçimden önce aslında işlerin, piyasanın biraz durulması lazım. Yani bu durulmamasının ana sebeplerinden biri de bu yabancı kaynağın Türkiye'ye girişi.
Şimdi değişti mi peki orada? Hani Körfez çok e, yoğun görürdük biz A V M'lerde ve işte konut alımlarında. Bir ara Rus, e, Rusya'dan gelenler olduğunu biliyorum. Cadde tarafına, yani Asya kıtası tarafına geldiklerini biliyorum bir dönem. Rusya'daki Ukrayna krizi öncesi bildiğim kadarıyla. Ama şimdi e, yapı değişti mi? Yani içine Avrupalılar girdi mi, yeni Körfez daha mı ağırlıkta?
Şimdi Orta Doğu yüzde seksen şu an İstanbul'da ağırlıklı. yüzde on kadar diyelim ki batılı varsa İstanbul'da, yüzde on da Rus ve İranlı ve işte Orta Asyalı var diyelim. İran'da da biliyorsunuz ciddi devalüasyon oldu. Rusya'da da ciddi devalüasyon oldu. Ondan biraz ayaklarını kestiler. Ama bu devalüasyonlar yavaş yavaş düzelirse belki önümüzdeki sene Rus pazarı da çok açılacağını düşünüyorum. Çünkü Rusya çok yakın Türkiye'ye, biliyor. Antalya'yı ezbere biliyor. Antalya'yı sokak sokak biliyorlar. Yani mesela biz Rus fuarlarına gidiyoruz. Rus fuarlarında İstanbul, Antalya'nın neresi, neresi soranlar var. <laughs> Yani o anlamda aslında İstanbul'u doğru tanıtmamız lazım.
Evet.
Ee, Rusya'yla da bağımız var. Rusya'da ciddi Türk nüfusu da var biliyorsunuz. Rus, Rusya'da çok ciddi Türk nüfusu var.
Evet, aynen öyle.
Ee, Türkiye'nin yurt dışındaki Türk nüfusunun Türkiye ile bağları, yurt dışındaki Müslüman nüfusunun Türkiye'deki bağları. E, Türkiye modernleşmiş, batılılaşmış da bir ülke aynı zamanda. O anlamda da batıya da açık. Yani batıdan baktığın zaman işte batının bittiği yer Türkiye. Doğudan baktığın zaman da doğunun bittiği yer Türkiye, İstanbul. O anlamda İstanbul çok gelişecek. İstanbul bir dünya merkezi olacak. Onu değerlendirmemiz gerekiyor. Bu paraları Türkiye'ye sokmamız gerekiyor. İşte dört yüz elli milyar euro İspanya bugüne kadar Araplardan para toplamış.
Gayrimenkul.
Gayrimenkul anlamında toplamış. Bu aynı zamanda gizli de bir turizm geliri demek. Yani İspanya her sene turizmde bir rekorlar kırıyor. Niye rekor kırıyor? Zaten adamın kendi evi var. Kendi evini ziyarete gidiyor. İşte Mallorca sahilleri falan komple yabancı evlerle dolu.
Neden biz de öyle olmayalım değil mi?
Neden bizde böyle? Başka çaremiz yok. Şimdi belki seyirciler, bazı arkadaşlar bana kızacak, hani Türkiye'yi niye satıyorsunuz tarzında düşünebilen olur. İşte Arapları istemiyoruz, Türkiye'ye gelmesinler diyenler olabilir. Ama başka da çare yoktur. Yani Türkiye'nin aslında gelişebilmesi için işte on bin dolar bölü kişi başından ileriye gidebilmesi için çok elinde değişik argümanı maalesef yok.
Petrol üreten bir ülke olmadığımız için satışları.
Hem petrol üretemiyoruz hem teknoloji üretemiyoruz. Yani bununla ilgili çok gayretler sarf etmiş Türkiye, ciddi bedeller ödemiş ama maalesef sanayi bir yere kadar getirememiş.
Peki acaba şöyle mi olmalı, şimdi sesi düşünüyoruz tabii. E, gayrimenkul ve konut sektörü bir taraftan Türkiye ekonomisini bu şekilde e, taşırken, ki taşıyan o çünkü.
Evet.
E, diğer taraftan bu görevi üstlenen bu sektörü e, alt taraftan sanayiyle de besleyerek önümüzdeki on yıl içerisinde hem gayrimenkul hem sanayinin el ele gitmesini sağlayacak ideal tabloyu söylüyorum ben tabii size.
Şimdi, şimdi tabii inşaat aslında sanayinin dışında görüyoruz da değil.
Aslında sanayinin içi.
Aslında sanayinin içi, sanayinin bir parçası, bir üretim parçası.
Sanayinin içi, evet. Tabii tabii.
Yani her çeşit insanın, her, her çeşit insanın bir de çalıştığı bir yer.
Çimento fabrikaları var bir dünya, evet.
Yani şimdi Güneydoğu'daki kardeşimiz geliyor, inşaatlarda çalışıyor. E para kazanıyor, o parayla gidip iş yapıyor, bir şeyler yapıyor.
Tabii.
Siz o çocuğu, arkadaşımızı gelip de çalıştırmazsanız bir şekilde dağa çıkacak. Yani aslında dağdaki potansiyeli de bir şekilde inşaat sektörü eritiyor. Yani inanın inşaat sektörü geri gitse dağdaki insan sayısı artacak.
Hı hı.
Bir de öyle de bakmak gerekiyor. Bir eğitim yeri, bütün insan, işte Anadolu insanının gelip çalıştığı bir alan. dört yüz değişik alt başlığa hizmet veren, dört yüz değişik alt sanayi kuruluşunun üretim yaptığı bir yer. Yani bir araba üretmek için otuz bin kalem üretten üretiliyor bir araba. Ama bir binayı üretmek için belki üç yüz bin kalem emtia malzeme gerekiyor.
Lazım.
Öyle düşünmek lazım. Bunların da yüzde doksan beşi, doksan sekizi hep yerli malı.
Evet.
Türkiye'de üretilen mallar. Beyaz eşyasından tut perdesine kadar.
Yani ithalden problem de yaşamıyor sektör.
İnşaatı bitiriyorsun. İnşaatı bitirdikten sonra beyaz eşyayı alıyor müşteri. E, be, halısını, halısını, tekstilini alıyor.
Tekstil alıyor.
Evine ona göre hediyelik eşyasını alıyor. Yani bir, bir dinamik yaratıyor. Toplumun içinde bir dinamik yaratıyor. Bu önemli bir şey. Bunun yurt dışına ihracatının yapılması, her sene o insanların gene Türkiye'ye gelmesini mecbur kılacak. E, Türk Hava Yolları çalışacak, taksi çalışacak, buraya gelecek, hasta olacak, İstanbul'a getirecek, gelecek.
Turizmi de destekleyecek.
İşte biliyorsunuz saç ekmeye çok gelenler var.
Çok çok görüyoruz.
Uçaklarda görüyorsunuzdur. Siz de dün herhalde New York'tan geldiniz.
Evet, çok görüyorum. Çok görüyorum, evet.
Evet, uçaklarda full, full dolu.
Çok görüyorum. Evet, evet. Ee, otomotiv tarafında birkaç dakika var, ona da girelim aslında. Ee, otomotivde de bu sene iyiyiz maşallah. Öyle görüyorum.
Bu sene biz on beş bin araç satacağız. İki senedir, bin dokuz yüz seksen üçten beri otomotiv yapıyoruz biz. Ama iki senedir bayi teşkilatlarımız var. Türkiye'nin en büyük servis teşkilatı gene İnanların bünyesindedir.
Bu sene on beş bin araç satacağız. on bin tanesi sıfır olacak, beş bin tanesi ikinci el olacak. Ciddi anlamda büyüyoruz. Ee, önümüzdeki sene otuz bin rakamları telaffuz etmeye başlayacağız. Ee, Türkiye'deki sıfır araç sayısı bir milyon satış yapıyor her sene. dört milyon da ikinci el araç satışı var. Çok ciddi bir pazardır. Aslında alt e, kaynakları da ona göre ama maalesef ithal kaynaklı işte. yüzde sekseni şu an Türkiye'de kullanılan araçların yüzde sekseni ithal biliyorsunuz. Türkiye'de üretilen araçların çok az kısmı Türkiye'ye veriliyor. Büyük kısmı da yurt dışına ihracat yapılıyor. O anlamda otomotiv sektörü önemli bir sektör ama gelişmesi de lazım olan bir sektör.
Faiz tarafına değinelim hemen iki dakika konut satışları konusunda. Şimdi e, ta, ta, aktif tahvilin bileşik faizi dokuz seksen dokuz. Bugün Merkez Bankası toplantısı var. Herhangi bir değişiklik beklenmiyor keza.
Ben de beklemiyorum.
E, ancak tabii doların etkisi, F E D e, tehlikesi, F E D e, orada böyle duruyor yani e, ceba, şey gibi e, zebani derler ya, hani öyle duruyor.
Evet.
E, faiz arttırınca demokrasinin kılıcı gibi duruyor orada.
Demokles'in kılıcı. <laughs> Evet.
Dolayısıyla e, dolarda da bir rahatlama yok. E, faizi de etkiliyor sonuç itibariyle. Peki bu satışları etkiliyor. Daha doğrusu konut satışı, şey, konut faizine bir etkimi, etkisi oldu mu?
Şu an, şu an konut faizleriyle enflasyon hemen hemen aynı. Konut faizi de yıllık yüzde ona geliyor. Enflasyon da yüzde ona geliyor. Onun için bana hep soruyorlar, diyorlar ki Serdar Bey ne zaman konut almamız lazım? Diyorum ki dün alman gerekiyordu, vaz, şey, geç kaldın diyorum.
Ama o doğru.
Gerçekten her sene yüzde yirmi beş konut fiyatları artıyor.
Kesinlikle. Doğru. Hı hı.
E yüzde on sen ona faiz ödemişsin bankaya, çok mu önemli? Zaten yüzde on enflasyon var, enflasyonu zaten ödüyorsun. Onun için de yüzde yirmi beş peşinatla geliyorsun, banka kredisi kullanıyorsun. Eğer aldığın daire yüzde elli prim yaparsa iş bitene kadar yüzde yirmi beş ile, yani yirmi beş liranla elli lira para kazanıyorsun. yüzde iki yüze tekabül ediyor. Çok ciddi bir kar var yani bu işte. Biz müteahhit firmalar olarak bu kar paraları biz kazanamıyoruz. Müşterilerimiz çok ciddi paralar kazanıyorlar. Bizden gelip de böyle bir artı bir alıp şimdi işte Sarıyer'deki Zekeriyaköy'deki projelerden villa alanlar var. Takla attırıyorlar, oradan alıyorlar. Ben de çok açığım ona, hani takas yapıyoruz. Bu da bir e, işin ilk başından hani müşterilerimizin kar etmesi bizim için de önemli bir reklam aracı oluyor. Çok fazla reklama para harcamayan bir firmayız. Kulaktan kulağa yayılsa daha iyi diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Şu an başlayan, devam eden yedi tane projemiz var. Başlayacak yedi tane projemiz var. Devam ediyoruz yani ciddi anlamda iki yüz yirmi tane proje yaptık bugüne kadar biliyorsunuz Eli Hanım, kaç tane program yaptık size.
Evet, aynen öyle.
Çok yani e, gayrimenkul pazarı aslında Türk insanının hep para kazandığı. Yeter ki düzgün firmalardan, reputasyonu olan firmalardan gitsinler alışveriş yapsınlar.
Prim yapılacak.
Tabii prim yapacak yerlerden alışveriş yapsınlar. Şimdi çok yeni firmalar var. Ne olacağı belli değil. Çok da yeni firmalara aslında yönlenmemek lazım.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Tabii.
Buradan da uyarımızı yapalım. Peki çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Rica ederim.
Keyifli bir sohbetti. Evet, gerçekten geç kalıyorsunuz ama ben de buna şahidim, kendimden biliyorum. Ee, bunu belki geçen sene almamız <laughs> gerekiyordu, hatta dün bile değil. Tekrar teşekkür ediyoruz Serdar İnan Bey sizlere.
Rica ederim.